فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam, Diyanet İşleri Bakanı Ali Erbaş'ın sigara içmenin haram olduğunu ve sigara içenlerin hac ve umre organizasyonlarında görev yapamayacağını, ileriki zamanda bu sınavlarda olamayacağını, hatta imamlık da yapamayacağını söylemiştir. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeni fetva.
Allahu Ekber derim, tebrik ederim, tebrik ederim, tebrik ederim. Diyanet AK Parti zamanında hakikaten çalışıyor. Ama akılca da çalışıyor. Birden gelip siyahı bayaza çevirmiyor. Renk tonlarıyla alıştıra alıştıra, bu da nübüvvet metodundandır. Allah Teala içkiyi bile 3 seferde haram olmuş. Yani bu fetvayla ilgili Diyanet İşleri Başkanı'nı tebrik ederim. Allah ondan razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir tane övmekte çok mübalağa edersen ona de cezakallahu hayran. Yani bunun karşılığını Allah'tan bul, cezasını, ikramını. Gerçek edebiyat başka Türkçe'de. Ama biz de bu Ali Erbaş, Diyanet İşleri Başkanı hocaya diyoruz ki cezakallahu hayran bu fetvaya. Çünkü bilim, ilim hepsi anlaşmış, sigara haramdır. Artık mekruh mekruh hikaye bunlar eskiden kalmış, tıp yokuydur, insanlar bilmiyorlar. Soğan samırsak mekruh olduğu için ağızdan koku gelir, sigarayla ona kıyas etmişler, sigara haramdır. Mekruhtur demiş. Ama şu anda ümmette %80-90 alim haramdır diyor. Tıp haramdır diyor. Yasaktır diyor. Devletler sigara kötüdür, yasaktır, kansere yol açar, paketlerin üzerinde yazdırmak mecburiyeti de var. Anlatabildim mi? Onun için bu fetvayı tebrik ederim. Doğrudur. Çok güzeldir. Hem de sigara haramdır demek değil. Bunu icraata koymuş. Bu başka bir tebrik ister, başka bir ona cezakallahu hayır demek lazım. Umre'ye götüren rehber hocalar Allah'ın evine, Resulullah'ın mescidine, Medine'sine gidiyorlar, ellerinde sigara. Ne biçim rehbersin sen ya? Örnek hoca olarak avam da bilmiyor. Demek ki bu hoca sigara içiyorsa sigara içmek oluyormuş.
Bunu da yasaklamışsa tebrik ederiz. Üçüncü tebrik, cezakallahu hayr ya Şeyh Ali. Nedir mesele? Bugün de imamlar sakalların cületle parlatmışlar. İnşallah ona da gelir sıra. Onu da imam sakalsız olmaz ya. Ya imam nasıl sakalsız olur? Şimdi bakın bir berber, ben berberim diyer. Nasıl biliriz berberdir? Her zaman saçı grand tuvalet, güzel, temiz, elbisesi, yani üstü başı, ha bu berberdir deriz. Ama bir tane gelmiş saçı dağınık berberim ya. Nerenin berberisin? Marangoz, ben marangozum. Nasıl marangozsun? Üzerinde bir iki tane, üç tane tutkal lekesi var. Kulağında kalemi var. Burasında metresi var. Adam marangozdur deriz. Adam demircidir, camcıdır bellidir zaten. Asnaftır bellidir. Bakkaldır, kasaptır bellidir. Bir siması var ürüfte. Ama adam diyor ben imamım. Bakıyorsun parlatmış. Arko krem vurmuş. Bunun neresi imamdır? Evet. Camide cübbeyi takarken imam diye geçiniyor. Başımıza da musallat olmuş. Yine amenna diyoruz. Camiden çıktıktan sonra ben sokakta karşıma geldi, nasıl bileyim bu imamdır? İmam dedin sakalın olacak. İmam dedin pantolonun bol olacak. Değil mi? İmam dedin kılık kıyafetin İslam'a uygun olacaktır. Sonuçta bakın şimdi mamur dedin, mamur takım elbise girecek diyorlar, mamur olacak, olmaz, yasaktır. Tamam, gördük bir tane filan yerde mamurdur. Aşçıysa aşçıdır. Elbisesi var, önlüğü var. Ya sen imamsın, dini temsil ediyorsun. Ne işin var takım elbise, kravatla bilmem neyle parlatmışsın, sakalını arko krem sürmüşsün.
Elinde cigara.
He, elinde de sigara. Aferin, elinde de sigara. Bak sigarayı haram kıldı, Allah ondan razı olsun. İmam sigara içse, hadi oradan bu imam olmasın. Hak etmemiş. Ya nefsine hakim olmayan adam nasıl cami teslim olunur ona? Nasıl bizi Allah'ın huzuruna çıkartıyor? İmam nedir? Cemaati önüne geçiyor. Kad kâmetis salâ, hayye alel salâ, hayye alel felâh. Namaz ikamet oldu, Allah'ın huzuruna gidiyoruz. O bizi götürüyor. Sakalsız, tüysüz, arko kremli, ondan sonra ağzı sigara kokuyor, leş kokuyor, kül tablası kokuyor. Ondan sonra Allah'ın huzuruna bunun peşinde mi gidiyoruz? Bu ümmet başarılı olur mu? Olmaz. Diyanet İşleri Başkanı'nı tebrik ederim. Bunun arkası da gelir. Allah onları muvaffak etsin. Tuttukları torpağı altın etsin. He? Allah bu ümmeti bir hayır işlense bu konularda Onlar için ecir yazılır. Bakın şimdi ne kadar insan bunun için dua eder. Ne kadar bu hocalardan kurtardıkça, yani bu hocalar sigarayı terk ettikçe ecri onlarca yazılır. Men senne fil İslami sünneten hasene. Kim İslam'da bir güzel sünneti ihya etse kıyamete kadar o sünnette amel edenin Ali Erbaş'ın ve bütün ekibinin ecri yeter. Bu ümmette bu sünneti ihya ettiler. Allah onlardan razı olsun. İnşallah bunun daha arkası da gelir. Bu bid'atleri camiden de yavaş yavaş kaldırırız. Ben demiyorum direkt sahabe gibi olalım. Ya yeter Hanefi fıkhı gibi olsak yeter bize. Ama hangi Hanefi fıkhı? Yok Osmanlı'nın son döneminde yazılıp, Cumhuriyet'in ilk döneminde yazılıp. Hayır. Döneceğiz Ebu Hanife'ye, Ebu Yusuf'e, kaynak kitaplarımıza döneceğiz. O Hanefi'yi biz istiyoruz. Evet, Allah onlardan razı olsun.